Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Dilan'ın merdivenlerden düşüp başını yere vurmasıyla artık çocuğun hayatının tehlikede olduğunu ve Dilan'ın bu çocuğu doğurursa öleceğini doktor Baran'a ve ailesine söyleyecek. Ve Baran da her ne kadar Dilan'la konuşup onu razı etmeye çalışsa da bu o kadar kolay olmayacak. Ve yeni bölümlerde artık Dilan Baran'ın üzülmemesi için Baran'ın dediklerini teker teker yapacak. Ve Azade Hanım artık Dilan'ın hastaneye gitmesiyle onun için her zaman dua edecek. Ve Dilan'ın sapasağlam hastaneden çıkması için Kudret Bey'le her zaman dua edecek. Ve Kudret Bey en son gelinin hastaneye gitmesiyle fenalaşacak ve yeni bölümlerde Kudret Bey de hastaneye yatırılacak. Baran ise en son gördüğü rüyayla Dilan'a bir şey olacağı için çok korkacak ve en son Dilan'ın kötüleşmesiyle eli ayağı birbirine dolaşacak ve hastaneyi birbirine katacak. Fakat Fırat her zaman Baran'ı teselli etmek ve ayakta durabilmesi için onu asla yalnız bırakmayacak. Ve sonradan Dilan'dan güzel bir haber gelince Baran mutluluğunu herkese gösterecek. Ve Dilan hastaneden çıktıktan sonra artık Baran Dilan'ın üzülmemesi için onu her zaman teselli edecek. Ve Dilan da Baran sayesinde artık bütün zorlukların üstesinden gelecek. Ve yeni bölümlerde artık Baran ve Dilan hayalini kurdukları eve bir an önce gitmek için ellerinden geleni yapacak. Ve Dilan da Baran sayesinde geçmişi artık geride bırakacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.